Arkadaşlar bugün sizinle part 2'sini çekiyorum. Ay Savaşı'nın. Yani dün atacağım dedim, atamadım. Bugün atacağım. Hemen başlayalım 48. bölümle. Atamadığım için de herkesten özür diliyorum. Yani atamadım. Şunları hızlıca toplayacağım. Canımı hiç de götürdüm. Bir şey oldum. Seni şöyle alacaktım. Arkadaşlar gerçekten yer çekimiymiş gibi hissettiriyor. Çabuk yetişmeliyim. Gel. Bam. Evet. Burayı yaptım biraz zor. Hayır ya. Ben buranın nasıl yapılacağını biliyorum. Arkadaşlar ben burayı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben yapıp geldim. Yani videoyu başlatmaya çalıştığımda bir aklımı daha götürdü. Aşağı düşerek. Neredeyse yaptım. Allah bismillah. Yaptık. Red Ball'da videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kamera arkasının da gelmesini istiyorsanız beni 20 abone yapın. Yani çok az abone. Ay. Karıyı da tek burada öldürebilirim. Başka bir yerde yok. Hayır hayır hayır. Burada çok dikkatli olmalıyım. Süresi var mı? Yok. Arkadaşlar ben eskiden çok proydum. Şimdi pro değilim o kadar. Önceki videoda söylediğim gibi benden daha pro olanlar da vardır. Değil mi? Çok vardı. Herkes, siz benden prosunuzdur. Hayır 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 hayır. Önceki videoları bu arada beğenenler varsa ismini yazacağım. Pardon. Önceki videoyu hiç gördünüz mü arkadaşlar? Gördüyseniz isminizi yazın. Ben gördüm diye. Ben de burada öldüm ya. Arkadaşlar ben can alıp geliyorum. Evet arkadaşlar can alıp geldim. En baştan başlattı oyun.
Hayır hayır hayır. Burada yavaş oluyoruz. Bam bam. Ay niye kare gözüküyor burada? Arkadaşlar ay kare gözüküyor. Ama biz şu an aydayız yani, ne alaka? Oyunun birinci hatası. Biz şu an ayda olmamız gerekiyor. Ayın dışarısındaymışız. Arkadaşlar biz başka bir gezegendeyiz şu an herhalde. Çünkü ay direkt karşımızda. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bu arada Roblox videosunun gelmesini istiyorsanız like atacaksınız bu videoya. Bu videoya 5-10 like gelirse Roblox videosu çekeceğim. 10 like. Sonunda vardım artık. Ay ay ay. Hayır. Ay ay dedim ben de hayır. Dedim uyumlu. Ay. Evet arkadaşlar bu da bitti. Arkadaşlar bu arada bunda bu boss'a geçemeyeceğim. Arkadaşlar reklamın yarısını gördünüz, ben de atlayıp geldim. Hayır arkadaşlar burası çok zor. Yıldızları da kaçırmamaya çalışıyorum. Bura bayağı zor. Burayı siz pro şekilde yapabiliyor musunuz? Yorumlara yazın. Hayır ya, çok iyi gidiyordum. Ay yıldız kaçırdım, yıldız kaçırdım, yıldız. Yıldız kaçırdım. Arkadaşlar ne zormuş. Ben neyse can alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Yani zor. Ben burada 60. bölümde bırakacağım. Bu arada Roblox dizisinin devamı gelmeyecek. Yani yorumları yazmayın onu da. Hayır ya, son bir kere.
Belki 55'te de bırakabilirim. Keşke arkadaşlar buraya yıldızları koymasalardı. Tek de yapardık o zaman. Yıldızları kaçırmama gibi de bir şey var. Arkadaşlar ben reklam atlayıp geliyorum. Arkadaşlar en son yapıp geldim yani olmayacaktı. Öldü. Yani yok ettik. Hayır hayır hayır. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız mesela mağaralarda falan like atıp abone olmayı net unutmayın. Unutana bir şey yok ya. Unutmayın yani. Yani yok ettik onu da. Çocuklar için bir kanal olduğundan öldüm. Pardon. Yani yok ettik. Çocuklar izliyorsa diye. Videolarıma yaş sınırı koymuyorum. 20 yaşındakiler falan izleyebilir. Hayır hayır hayır. Oradan yere düşer miyim? Düşerim herhalde. Evet evet evet. Zarlar iptal olsun. Saniyeli mi? Herhalde. Hayır hayır hayır. Hayır hayır ya, çok yıldız kaçırdım. Ben burayı en başından yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yapıp geldim. Arkadaşlar bu arada 55. bölüm bırakıyorum. Evet arkadaşlar. Durdurmak zorunda kaldım. Bazı seslerim duyulmadığı için. Arkadaşlar part 3'ü de olabilir de. Evet part 3'ü olacak, neyse ben atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar bugün demişim ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hayır hayır hayır. Hayır, atladım ya. Hop. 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 Hayır ya, niye böyle oluyor?
Arkadaşlar bu kanalı asla kapatmayacağım. Yani biz 50 abone falan oluruz diye. Çünkü bu kanal bayağı iyi bir kanal oldu. Sizin sayenizde. Direkt açıldı da ben gitmiyorum bilerek. Yani istesem de. Arkadaşlar bu arada videolarım niye 10 dakika falan dersiniz. Ben buraya yetişemiyorum. Ne? Nereden iniyor buraya? Burada. Nereye gidiyorum? Bura ne alaka? Buradan oraya mı atlayacağım? Evet arkadaşlar, buradan oraya mı atlayacağım? Ne saçma oldu oraya. Tekrar buraya yapıyorum. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar buna göre part 2'sinde görüşürüz ya. Yani arkadaşlar burayı da şimdi bitireceğim. Part 2'sinde görüşürüz. Arkadaşlar part 2'sinde görüşürüz.